Herkese günaydın. Bugün 3. günden. Şimdi otelimden ayrılıyorum ve sizi çok büyük bir sürprizle karşılayacağım bugün. Hadi şimdi otelden dışarı çıkalım. Yepyeni bir günden merhaba. Bugün güne karla başladım. Çok güzel bir hava. Karı bu sene erken gördüm. Çok da iyi oldu aslında. Şimdi burada bir tane buraya çok yakın bir yüksek bir tepe var. Oraya çıkıp bir Bosna'nın manzarasını göreceğim. Bosna'yı kuş bakışı izlemiş gibi bir şey olacağız. Hem de kar manzarasıyla beraber çok daha güzel olacak, inanıyorum. Şimdilik çıktık. 600 metre kadar bir yolum var. Yalnız hava bayağı soğumuş. Şansıma da karla da şey yaptık. İnşallah hep rötarlarla karşılaştım bu sefer. Uçağım rötarla olmaz herhalde. O tepeye çıktıktan sonra çok durmayacağım zaten. Hemen baş çarşıya inip bir kahvaltı yapacağım. Bayağı soğumuş hava. Hatta şöyle yüzümü kapatayım ya. Şöyle yazalım. İstanbul yazalım. Bugün yolculuğumuz İstanbul'a. Bugün döneceğim. Saat 4'e çeyrek kalaydı galiba uçağım. Şöyle evlerin çatısının altından gidelim de kara denk gelmeyeyim. Geldiğimde hava çok güzeldi. Hatta ince bir ceketle dolaştım. Çok güzel ama uzun zamandır böyle bir kar görmemiştim. İyi oldu. Evet, mezarlığın yanından doğru ilerliyorum. Şehri kar manzarasıyla kuş bakışı izlemek için çıktım yola, gidiyorum.
Sola dönün.
Ya bakalım, haritalardan da açtım şeyi. Buna bakaraktan gidiyorum ama şuradan daha yakın gösteriyor. Şu arada yol var diyor ama oradan geçiş var mı acaba? Bu kapılar açık. Açıksa şuradan doğru geçerim ben ya. Mezarlığın içinden götürüyor harita. Bakın bu kapı açık mı? Evet, burası da açık. Evet, mezar isimlerine bakacaksak Hasan Kadri, işte Ahmet, Hamza, işte 93 senesinde öldürülen, Hırvat ordusu tarafından öldürülen Müslüman mezarlığı.
Şöyle. Bu yolun sonu gitmek istediğim yere gidiyor. Hava gerçekten soğumuş. Kamerayı tutarken elim biraz üşüyor tabi. Biraz yokuş olduğu için yoruluyorum. Ama değecek. Çok dik ya yokuş. Bakar mısınız? Daha bu manzaranın yarısı. Tam tepeye çıkalım. Güzel olacak. Evet, şurada sola dönüp yukarı çıkacağız. Şu tepe herhalde. Geldik. Kar manzarasıyla şehir manzarası izlemek istedim ama şu anda da aktif kar yağdığı için çok görünmüyor şehir ama yine de değer. Şimdi şuranın tepesine çıktığım zaman tüm Saraybosna ayaklarımızın altında olacak. Çok az kaldı. Sağa dönün diyor ama herhalde orası değilmiş. Şurası herhalde. Bakar mısın? Bayağı yağdı kar. Burada bir kafe var bu. Bosna manzarasına özgü bir kafe yapmışlar buraya. Ama şu an buraya girmeyeceğim. Kahvaltımı Başçarşı'da yapacağım. Şu üst taraf olması lazım ya. Biraz daha yürüyeyim. Yoksa burasıyla idare edeceğim. Evet. Şu an tüm Bosna, tüm şehir görünüyor. Latin Köprüsü ileride. Aktif kar yağdığı için çok manzara belli değil galiba. Ama değer.
Neyse, göreceğimi gördüm. Bütün şehir burada. Ayaklarımızın altında. Yine şu tarafta da mezarlık var. Onu da bak yeni gördüm. Hadi. Başçarşıya doğru inelim. Güzel bir kahvaltı yapalım. Evet, dükkan için hazırlık yapan bir arkadaş. İnsanlar herhalde yukarıya çıkıp şehrin manzarasını izlemeye çıkıyor diye düşünüyorum. Yoksa bu saatte burada ne işleri var acaba? Bu Türk kedisi değil herhalde. <laughs> Hiç bakmadı. Ah, gördünüz mü? Kuşu. Şurada ağacın arasında. Şimdi Başçarşı'da kahvaltı yaptıktan sonra Umut Tüneli'ne gitmeyi düşünüyorum. Oraya gidemedik. Zaten havalimanının arkasında bir yerde. Orayı da gezdikten sonra havalimanına gider. Uçuşumu beklerim. Kim arıyor, biri arıyor beni. Alo. Dünyayı geziyorum kanka ben. Vallahi kanka hafta sonu 3 gün izin aldım işte. Baktım ucuza da bilet buldum. Ondan sonra atladım geldim. Şimdi bugün döneceğim. <laughs> İyi yaptın kankam. Gelince bir şey yapalım o zaman. Buluşalım, bir hamburger ısmarlayayım sana. <laughs> Tamamdır şekerim. Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür et. Hadi bay bay. Evet, bir hamburger borcumuz oldu. Mehmet Demirel kardeşime buradan selam ediyorum. Sağ olsun aradı. Gelince artık bir kahve içeriz Mehmet. Evet, Başçarşı'ya geldim. Yine buradaki tramvaya atlayıp son durakta ineceğiz. Oradan da havalimanının oraya doğru yürümeye başlayacağım. Buradan karşıya geçelim. Ya şöyle bir börek değil de menemen falan yapan bir yer yok mu acaba ya? Burada Türkçeyi bulunur diyor ama.
Şöyle karlar içinde bir daha bir Sebil'e karşı şeyim olsun. Cevap içici. Ne yapsam, döner mi yesem ya? Tavuk döner. Kahvaltı niyetine. Küçük manavımız burada. Bugün hediyelik eşyaları da halletmem lazım ya. Ama önce şu bir çay, bir şey, çorba bir şeyler içmem lazım. Döner kebap diyor. Döner yiyeyim bari ya, en güzeli. Ekmek arası. Neyse en baştaki dönercilere gidin bari. Sebil'in oradaki. Aa, burada ne diyor? Aha, kahvaltı buldum. Aha, menemen buldum. Tamam, ben bir menemen bir de çay içtim mi? Okeyim ben ya. Buldum valla. Hi.
Hi.
Good morning. Can I sit?
Anyway, this for no smoking, you have here for smoking.
No, I don't smoke. Burası güzel. Şimdi şuradan tekrar bakayım ben. Bir menemen yiyeyim. Turkish tea'yi de patlattık mı? Just I want this one menemen and Turkish tea.
Okay. Okay.
Okay. Gayet güzel bir yer buldum bence. Bulduğum yer de şöyle bir yer. Gayet otantik. Şimdi beni kuzenlerimden Mehmet Demirel aradı sağ olsun. Dedi ki niye beraber gitmiyoruz? Belki bir sonraki maceramda beraber başka bir ülkede hep birlikte gezeriz, neden olmasın. Şimdi menemen gelmesini bekliyorum. Menemen söyledim. Meksika sos geldi, ketçap geldi ve sarımsak sosu geldi. Deneriz. İlk defa öyle bir şey olacak. Normalde çayı şekersiz içerim ama sırf şu şeker için, ilginç geldiği için hoşuma gidiyor. Şekerli içiyorum çayı. Çok sert bir şeker. Çay gibisi yok. Şimdi arkadaşlar sıcak böyle bir ekmek geldi. Gayet hoş. Hemen menemeni soğanlı yapmışlar galiba.
Çok lezzetli yapmışlar. Şu sosları tabağa koyup da denemek istiyorum ya. Ketçaba gerek yok. Biberleri bayağı iri doğramışlar. Ama lezzetli. Şimdi şu soslara hiç gerek yok. Can I just take one, please? Konuşamadım ya. Thank you bro. You're welcome. Ya bu menemen bile fazla geldi. Niye öyle? Benim midem mi küçüldü burada, anlamadım. Şimdi kahvaltımı yaptım. Çıkıyorum. Bir magnet alalım. Hatıra kalsın. Heh, burasıydı. Yine buradan çekelim. Burası, bu taraftakiler 2, 3, 4 km'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar, şimdi hediyelik eşyamı aldım. Bilmiyorum, az önce yanlışlıkla kaydı almamışım. Az önce farkına vardım. Şu treni yetişip de binebilirsem bineceğim. Umut Tüneli'ne doğru yolculuğum başlasın. Tramvayı kullanan da bir tane kadın. Evet, yetiştik. Thank you.
Sorry, how much?
1.8. Tramvaya bindim. Son durağa kadar gideceğiz. Oradan yürüyerek Umut Tüneli'ne gideceğim. Son tren biletimi aldım. Üstünde de 1.8 yazıyor. Evet arkadaşlar, şimdi trenden indim. Son durağa geldik. Şimdi buradan nasıl giderim? Bir yol tarifi hazırlayayım telefondan. Son durağa kadar geldim. Şurada bir yol var. Şurayı gösteriyor herhalde. Şuradan doğru gideceğim. Şimdi hızlı adımlarla gideceğim. Çabuk olalım. Yaklaşık 3 kilometre yürüyeceğim. Bu taraflara çok kar yağmamış. Hava çok soğuk. Bosna Umut Tüneli'ne gidiyoruz. Şimdi hava gerçekten soğuk. Ellerim de üşüyor kamerayı tutmaktan. Ben hızlıca yürüyeceğim. Umut Tüneli'nin oraya geldiğimizde tekrar görüşürüz. Şimdi herkese tekrardan merhaba. Galiba geldim buraya. Geldik galiba ama neresi tam bulmam lazım.
Hello? Yeah, müze. Evet. Yardımcı oluyorlar. Şimdi girişine. Evet, burası arkadaşlar. Ödemeyi yapacağım. Evet arkadaşlar. Burası Bosna'daki hayat tüneli, yaşam tüneli, Umut Tüneli diyebiliriz. 93 senesindeki Hırvatların baskınlarından Müslüman ülkenin, Müslüman insanların sığınma noktası olmuş. Şimdi buradaki tünele gezeceğiz. Yaklaşık 800 metre uzunluğunda bildiğim kadarıyla. Ve yalnızca 100 metresi gezilebiliyor. Önce burada bir fotoğraf çekileceğim. Ardından içeri giriş yapacağım. Buranın giriş ücreti 10 km. İyi, buraya da geldim. Gelmedim demem. O zamanki dönemden kalma mermi izleri hala duvarda duruyor. Gördüğünüz üzere. Giriş gördüğünüz gibi 10 km. Öğrenciyseniz 5 km. Hi, can I ticket? Ah, sorry. Thank you. Evet, biletimi aldım. Bakayım, içeri gireceğiz herhalde. Heh, tünel girişi buradan. Burada o zamanki savaş zamanından kalma fotoğrafları koymuşlar. Gerçekten çok acı. 3765 kilometre Paris yazıyor ama bilmiyorum. Şuradan QR kodu okutarak herhalde sesli anlatım dinleyebiliyoruz herhalde. Evet, bir uygulama yapmışlar. Yalnız eski Android sisteminde kaldığı için şu an güncel indiremiyoruz gördüğünüz gibi. Evet, başlayalım.
Burası tam şu anda görmüş olduğumuz yer. Tünelin gerçek yapıldığı yer. O zamanlar yan tarafında duvar yok. Kapalı da değil. İnsanlar az önceki videoda gördüğümüz gibi buradan gelip gidiyorlar. Burada tünelin sadece ufak bir canlı halini göreceğiz. Aşağı doğru iniyoruz.
Sağ mı sol mu?
Orası tünelin orijinal hali.
Tam buradan giriyorlar değil mi?
Oradan bakabiliriz, evet.
Evet, gerçekten küçükmüş.
Orijinal tünel orası.
Evet arkadaşlar. Şu an böyle diğer odalara da girmeye çalışacağım. Burada bir cephanelik odası yapmışlar büyük ihtimalle.
Orası da aynı şekilde. Tünel.
Bu dönemden kalma silahlar var, askeri üniformalar var.
Oraya bakalım. Burası o tünelin, yani yan tarafta şurada normalde burası yok. Burası tünelin olduğu yer. Burası açık. O ilk paketlerin gelip indirildiği yerler. Ve buradan şuradan ve şuradan dışarıya çıkılıyor o zamanlar. Dışarıda gene bir araç var. Araç geliyor gidiyor. Buradan oraya. Şu anda tam orijinal tünelin olduğu yerdeyiz.
Evet, siz de duydunuz arkadaşlar. Şansıma rehbere denk geldim. Burası tam tünelin, orijinal tünelin başladığı yermiş. Herhalde buraya giriş yasak. Buradan bir tren rayı gibi bir ray yapmışlar. Bilmiyorum. İçerisi görünüyor mu?
Şöyle biraz daha aşağıdan çekmeye çalışacağım. İnanın ben de görmüyorum. Orijinal tünelin başlangıcı burasıymış. Evet, şuradan da görünüyor. Şurada bir oda var. Burada da cephaneler var. Ali İzzet Begoviç'in oturduğu koltuk herhalde.
We are not able to use vehicle, but you're not able to go from here to this other side. And the reason why would we like to go here? Because
O zamanlar.
Tünelin girişi ne tarafta acaba?
Efendim?
Tünelin girişi. Gelebiliyor muyum?
Tünelin girişi şurası kardeşim. Şu Bench of Hope yazan yer.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim.
Oradan giriyorsun.
Evet, öğrendik. Sağ olsun yardımcı oldu. O az önce gördüğüm yer esas gerçek tünelin olduğu yermiş. Yine bakın burada da birçok cephanelikler var. O dönemden kalma silahlar. Bunlar maket değil diye umuyorum. Geri üniformalar. Tünelin girişine giriyorum arkadaşlar. Burada herhalde o zamanki dönemde şehit düşmüş insanların fotoğrafları var büyük ihtimalle. Benim boyum da 1.84, tam boyum kadar yüksekliği var. O zamanki dönemden kalma işte kazmalar, kürekler, bildiğim kadarıyla elle kazılmış bu tünel. O tünelin işte dekoratifini yapmışlar. Az önce gördük gerçek rayı. Burada bir haberleşme telefon var. Şimdi böyle ilerleyeceğim. Çok sessiz, kimse de yok. O zamanki şartlarla bu tüneli inşa etmeyi başarmışlar. Yaklaşık 100 metre kadar bir getirim yapmışlar diyeyim artık. Ama çok farklı duygular. Binlerce insanın hayatının kurtulmasına sebep olmuş. İnsan bir ürkmüyor değil yani. Sona geldim arkadaşlar. Burada da bir vagon, üstünde makine var, motor var, bir şey var ama bir haberleşme cihazı da burada. O zamanki anları düşününce gerçekten çok korkunç olmalı. Buradan da çıkışı vermişler. Çok güzel bir hava var bugün. Tuzla'da başladı. Oradan Saraybosna'ya, oradan Mostar'a devam ettim. Şurada bir yerde olması lazım. Tekrar Saraybosna'dayız. Tüneli de görmüş oldum. Eski o dönemlerden kalma bir kamyonet var burada. İçine bakalım mı?
Artık paslanmış. Taraftan silecekleri kopmuş tabi. Bir tanesi duruyor ama o da kopmuş. Öyle. Bayağı eskimiş. Eski bir araç. Yine cephanelik kutuları var buralarda. Yine o dönemden kalma insanların fotoğrafları, çocukları görüyorsunuz. Neredeyse bütün Bosna'ya dolaşmış gibi bir şey oldum şu 3 günlük gezimde. En kuzeyinden en güneyine kadar. Tekrar bu gerçek tünelin olduğu yere gidip biraz daha gerçekten detaylı görmek istiyorum. Mümkünse son bir kez daha şuradan bakmaya çalışacağım. Evet, saat de 12.30 oldu. Bir kez daha şuraları şöyle detaylı bir bakayım, hafızama kazıyım. Bir daha da gelme fırsatım olmayabilir. Gelmişken iyice gezeyim. Ha, buraya anı yazısı bırakmak için kalem bırakmışlar. Ben de bir anı yazayım. 03 12 2023 Emre URUN buradaydı. Evet, buraya anı yazımızı da yazdım. İlk Bosna Hersek Cumhurbaşkanı'nın koltuğuymuş dediğim gibi öyle yazıyor. Evet. Burayı da gördük. Bugüne son güne sığdırdım burayı. Burayı da gördüm. Artık buradan sonra havalimanına geçeceğim. Orada bekleyeceğim. Bosna Hersek yolculuğumun sonuna geldim. Artık kayda havalimanında devam ederim. Buradan havalimanına doğru yürüyeceğim. Bakın bu yerde de herhalde kırmızı renkte kanı simge ediyor galiba. Bildiğim, okuduğum kadarıyla, gördüğüm kadarıyla. Şurada da anlatıyor aynı şey. Bakın aynı figür burada da var. Dediğim gibi yolculuğumun sonuna geldim. Artık İstanbul yolculuğu beni bekliyor. Yolculuğuma başlayayım. Şurada bir parça suyum vardı, onu içeyim de. Su bile çok soğumuş. Ben şimdi havalimanına doğru yürüyeceğim. Herkese merhaba tekrardan. Şimdi havalimanına geldim. Cebimde kalan parayı bozduracağım. Yani bozduracağım dedim, işte change edeceğim. Tekrar Türk lirası alacağım. Ardından check-in işlemi için 9 numaralı perona gitmem lazım. Buradan check-in yapacağız. Check-in yaptım ama burada herhalde elektronik giriş yok. O yüzden sadece bilet alacağım aslında. Şimdi şu exchange'den paramızı değiştirelim. 3 günün sonunda 20, 40, 50 km kalmış cebimde. Bozuk paraları da bozduralım. Bunlar da bayağı değerli. Ve hatıra kalması için birkaç tane bozuk beşlik kalsın. Birlik kalsın. Bunlar cebimde hatıra anı diye kalsın. Okay. Change euro. Thank you. İşte toplamda 25 euro aldım geriye. İstanbul'da çeviririz Türk lirasına. Şimdi gidelim. Check-in için sıraya girelim. Artık beremi çıkarayım. Hava burası sıcakladı. Havalimanı sıcak. Check-in'i yaptıktan sonra bekleriz artık. Herkese merhaba. Şimdi Saraybosna'daki havalimanından uçağıma bindim. Bu sefer cam kenarındayım. İstanbul'da görüşmek üzere. Hoşça kal Bosna Hersek. Güneş görünüyor dağların arasından. Bu gece bembeyaz bir örtüyle uyandım. Çok güzeldi. Kalkışımızı yaptık. Yaklaşık 2 saat sonra İstanbul'a varmış olacağız inşallah. Evet, bulutların içine girdik. Bulutların üzerinden güneş görünüyor. Çok güzel bir görüntü. Pamuk tarlası gibi vallahi. Sabiha Gökçen Havalimanı'na iniyoruz. Şöyle şehrin manzarası şu şekilde. Evet, herkese merhaba. Şu anda İstanbul Tuzla'ya gelmiş bulunmaktayım. Bosna maceram bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Takip ederseniz sevinirim.